Herkese merhaba. Nil ve Kemal ayrılacak mı? Yasemin'in oyunları ortaya çıkıyor mu? Öncelikle Hayat ve Cenk mutlu olsun, bir an önce kavuşsun diyenler beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Seda Özlem'in oyunlarını ortaya çıkardı. Bu iş Nil ve Kemal'in arasının bozulmasına sebep olacak. Nil Kemal'den beklenmedik şekilde uzaklaşacaktır. Kemal'in kendisine yalan söylemesini kabul edemeyecek ve Kemal'den bunun hesabını soracaktır. Cenk ise hayattan uzak kaldığı süre zarfında hayata olan duygularının farkına varmış ve onu özlemiştir. Bir ablası daha olduğunu öğrenecek olan Murat, Melahat'in kendisinden bunu saklamasına çok kızacak ve Melahat'e küsecektir. Beyza ise ikisinin arasını yapacak ve onları barıştıracaktır. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.